Ne diyoruz? Şarköy elli dokuz.
elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Gene bekleriz.
Şarköy elli dokuzu mutlaka takip edin. Abone olun.
Şarköy elli dokuz.
şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy. Şarköy elli dokuz.
Evet, ne diyorduk?
Şarköy elli dokuz, bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet. Hüda ne diyorsa doğru söylüyor. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Şarköy'de konser var dediler. Evden çıktık geldik. Ne konser var, ne konser hikayesi var. Zaten bayram değil, seyran değil. Konser niye olsun ki? İşte yanlış alalım. Geçen de öyle. Yine konser var dediler. Çıktık geldik ama yine aynı şekilde konser falan yoktur. Olsa konser zaten burada meydanda olur. Gördüğüm kadarıyla yine konser yok. Neyse, çıkmışken bari biz de video çekelim. Mısırcı dayıdan başlayalım. Selamünaleyküm. Sigara mı içiyorsun paşam? Boş ver, sigaradan ne olur be. Sen ne yapıyorsun dayı?
İyi.
Mısırları mı pişiriyorsun?
Evet.
Nar gibi kızartmışım bunları.
Yeni geldi, yeni.
Yeni geldi. Satışa hazır.
Hazır.
Evet, ağzın tadını sevenler közlenmiş mısır.
Hazır abi, hazır.
Közlenmiş mısır yiyebilir. Ben de büyüyünce yiyeceğim bundan dayı.
Tamam.
Açık para kazanayım.
İyi olur.
Tabii sana da faydası olsun.
Tamam.
Patır kötü gidiyor ya. Şarköy son demlerini yaşıyor ama ona rağmen yine. Vay biliyorum. <laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Hasan abim hoş gelmiş.
Na- Nasıl gidiyor hayat?
Ne haber abi? İyi abi, ne olsun senin.
Konser var dediler. Konserin keyfi yok. Hayırdır böyle?
Nerede konser abi?
Ne bileyim, duydum öyle bir sosyal medyada bir yerde.
Luna Park'ın orada olabilir.
Vallahi ama oraya gidelim bakayım.
Ne konseriymiş ismi?
Ne bileyim ya, abidik gubidik bir şeyler işte.
Bize her gün konser var, fark et.
Doğru söylüyor. Bize her gün konser. Görüşürüz abi. Bir gideyim Luna Park'a. Cenk'i Cenk'i ziyaret edeyim.
Kerim abim gel bak, İzmirli Kerim abi.
Kim o? Ne ara doldu burası böyle arkadaş. Bisikleti çıkaramıyoruz buradan. Neyse. Zor da olsa binelim bakalım makineye. Yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi buradan gitmeye kalksak burada bir yoğunluk var. Bu insanların içinden geçmesi çok zor. O yüzden biz bir iç caddeden gidelim. Rahat rahat.
Her taraf sıkıntı, her taraftan insan geliyor. Baksana oluk oluk. Hiç bakmıyorlar bile sağına soluna. Senden bekliyorlar ama hiç Şarköy sıfır ya o konuda. Vatandaş akşam yemeğini yiyor. Bir daha öyle bir şey oldu mu telefon açacağım burada. Gökhan'a var mı diyeceğim meydanda herhangi bir şey, konser monser falan. Konser var dediler. Öyle bir şey yok. Millet akşam yürüyüşüne çıkıyor sahile. Zaten ben de istiyordum. Luna Park'ın bir son halini çekelim. Hizmet vermeye başlamış, çalışmaya başlamış aletler. Onları bir çekelim istiyordum. Bu vesileyle gitmişken onları da çekelim. Dur bakayım dayı oğlu, ben bir geçeyim. Her taraf tehlike saçıyor arkadaş. Her yerden biri çıkıyor. Şimdi burası dar. Arkada da bir araba var. Beni geçmek istiyor. Nasıl yapacağız? Yol versem. Hadi geç bakayım dayı oğlu. Hadi geç. Yol verdim sana, geç. Geç hadi. Bak şimdi geçmiyor. Ben de yolu ortalıyorum, gidiyorum. Yol veriyorum, geçmiyor. Şoför dediğin adam olayı okuyacak ya.
Güneş batar, deniz susar, martılar uzaklarda ağlar. Şarköy'de bir rüya başlar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Gecenin de ayrı bir tehlike zaten.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Sana Evet Paşam Malkara Keşan.
Abisi çık abi.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbi. Bir tık serin sanki havaya. Hafiften de rüzgar var. Evet. Hmm. Burada şimdi bir halı saha maçı var herhalde. Öyle bir ışıklandırma vesaire.
Kamerayı açar, rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Tenis de var. Akşamlar tenis oynayanlar var. Hmm, burası bayağı bir hareketlenmiş.
Şöyle bir girelim. Şurada içecek herhalde gibi bir şeyler var. Şurada bir balerin var. Çocuklar için burada fincan var. Bursa'da çok binerdik buna. O zamanlar çocuktuk. Bursa Kültür Park'ta vardı. Sonra bir ara Atopot gelmişti. O Atopot daha çok ilgi çekici bir aletti. Burada yok bu Atopot. Şöyle bir bakalım. Zaten bir gondol var. Bir balerin var. Ahtapot olsa küçük büyük herkes ona bine, binebiliyor.
Abla diyor ki yanındakine bak sen.
Şurada bir uçak var çocuklar için. Atlı karınca tarzı. Şurada bir zıp zıp var. Şurada da yine çocuklar için çarpışan arabalar var. Müzik çalıyor, inşallah telifi falan girmez. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.